Bilim ve teknolojinin baş döndürücü bir hızla gelişmekte olduğu günümüzde toplumların kalkınmışlık düzeyi yükseköğretim sistemlerinin gelişmişlik derecesiyle ilişkilidir. Yükseköğretim Kalite Kurulu tarafından 5 yıl süreyle tam akreditasyon verilen Atılım Üniversitesi'nin bünyesinde bulunmanın ayrıcalığını yaşayan fakültemizde beslenme ve diyetetik, çocuk gelişimi, hemşirelik, fizyoterapi ve rehabilitasyon ve odyoloji bölümleri olmak üzere 5 bölümümüz mevcuttur. İnsanlık tarihi kadar eski olan sağlık hizmetleri her zaman toplumun gereksinimleri arasında öncelikli yer taşımaktadır. Bugün olduğu gibi gelecekte de sağlık hizmetleri vazgeçilmez olmaya devam edecektir. Günümüzün sağlık sorunlarının yanı sıra yeni ortaya çıkan sağlık sorunlarıyla baş edilmesi ve çözüm sağlanması açısından da sağlık personelinin nitelikli olarak yetiştirilmesi büyük önem taşımaktadır. Fakültemizde öğrencilerimizin en üst düzeyde eğitim alması hedeflenmektedir. Bu anlamda öğrencilerimizin gelişimine olanak sağlayacak, en üst düzeyde gelişimini sağlayacak şekilde öğrencilerimizin yaratıcı, evrensel, bilime katkı yapan, etik değerlere bağlı sağlık personelleri olarak yetiştirilmeleri için nitelikli olarak eğitim hizmetleri sürdürülmektedir. Öğrenci merkezli bir yaklaşımı benimsemiş olan fakültemiz, eğitim öğretim faaliyetlerini gelişmiş standartlarda yürütmektedir. Çağdaş ve kaliteli hizmet sunan fakültemizde gelişmiş laboratuvar olanakları, son derece donanımlı dershaneler mevcuttur. Ayrıca öğrencilerimizin uygulama yapmalarına, staj yapmalarına olanak sağlayacak bağlantılarımız yer almaktadır. Öğrencilerimiz derslerinin gerektirdiği stajlarını anlaşmalı olduğumuz özel hastanelerde ve devlet hastanelerinde gerçekleştirme olanağına sahiptir. Fakültemiz beslenme ve diyetetik, hemşirelik, fizyoterapi ve rehabilitasyon ve odyoloji bölümlerinde %100 İngilizce eğitim verilmektedir. Bu eğitimin sağlanması öğrencilerimize çok geniş istihdam olanakları sunmaktadır. Öğrencilerimiz gerek yurt içinde gerekse yurt dışında mezun olduklarında çok geniş çalışma olanaklarına, istihdam olanaklarına sahiptirler. Ayrıca fakültemizin Amerika Birleşik Devletleri, İtalya gibi değişik ülkelerle uluslararası öğrenci değişim anlaşmaları mevcuttur ve bu sayede öğrencilerimiz yurt dışı deneyim kazanma şansını elde edebilmektedirler. Bir üniversitenin gelişmişliğinin en önemli ölçütlerinden birisi de nitelikli lisansüstü eğitimdir. Bu bağlamda fakültemizde doğum ve kadın hastalıkları hemşireliği, Ve fizyoterapi ve rehabilitasyon alanlarında yüksek lisans eğitimlerimiz mevcuttur. Ve bu sayede mezunlarımızın lisansüstü kariyer gelişimine de katkı sağlanmaktadır. Toplumların kalkınmışlığı üretebildiği bilgi ve teknoloji ile orantılıdır. Bu bağlamda üniversitelerin tek görevi eğitim değildir. Araştırmalar, projeler ve bilime katkı sağlamak da üniversitelerin önemli görevleri arasındadır. Fakültemizde yer alan öğretim üye ve elemanları çok sayıda araştırmaya, bilimsel yayına, kitaba ve çalışmalara imza atmıştır ve uluslararası atıfları mevcuttur. Dolayısıyla fakültemiz bu anlamda da bilimsel gelişime katkı sağlamaktadır. Fakültemizin eğitim ve araştırma alanlarında nitelikli çalışmalarını sürdüreceği ve geliştireceği inancıyla saygılarımı sunarım.